Merhabalar, bu videoda bir çizim tabletimizin olmaması durumunda acaba bilgisayar ekranındaki soruyu nasıl çözebiliriz sorusuna cevap vermek istiyorum. Ee, basit bir yöntem aslında, ilk akla gelen yöntemlerden biri. Sadece biz şu sıkıntıyı yaşayabiliyoruz. Bilgisayarlarımızın kamerası çok iyi olmadığı için e, arkamızdaki tahtanın okunurluğu düşebiliyor. Bu durumda da e, bizim aklımıza gelen telefonlarımızın kamerasının daha iyi olmasının e, bize verdiği yetkiye dayanarak telefon kameralarını sadece tahtaya yönlendirmek, bilgisayar kamerasından da hatta bilgisayarın kendi içinden de sorulara ulaşmak. Şimdi örnek bir soru çözümü yapmak istiyorum. Çok basit bir şekilde e, hemen bir ekran paylaşımı yapalım. Sanki öğrencilerimiz de buradaymış gibi. Ekran paylaşımından çok basit bir soruyu burada öğrencilerime göstermek istiyorum. X artı altının on üç olduğu bilgisi bize verilmiş. X'in kaç olduğunu bulmamızı istiyor soru. Burada e, sizin de görebileceğiniz gibi bilgisayarımın, yani benim arkamdaki görüntüyü bilgisayardan aldığınız zaman görüntü kalitesi çok kötü. Ancak telefonumla aldığım e, bu görüntü çok daha net. Soruyu çözerken de e, ekranınızın net bir şekilde görünmesini isteyeceğiniz için bu yöntemi kullanabilirsiniz. E, bu arada bu kağıt e, çok basit bir kağıt. Duvara mıknatıs gibi yapışabiliyor. Hemen şöyle tekrar yapıştırabilirim. Buradan çıkarıp müsait olan başka bir yere de tekrar götürebiliyorsunuz. Üzerine normal tahta kalemiyle yazıp e, ıslak mendille silip tekrar kullanabiliyorum. Ancak sanki keçeli bir silgi çok daha iyi olacak. Çünkü bunu bir de kurutmam gerekiyor. Yani ıslak mendille sildiğiniz zaman tekrar üzerine hemen yazı yazamıyoruz. E, ama kullanım olarak kullanılabilir diye düşünüyorum. Böyle de bir fikir aklınızda olsun.